Merhaba arkadaşlar. Hani videolarımızda paylaşıyoruz. Ya bir hikayem var. Borsamızda yükselişi destekleyecek, o hikayenin, o katalizörün oluşmasını gerçekleştirecek bir hikaye var mı? Hani belirsizliklerimiz var. Yurt içinde, yurt dışında. Halen beklediğimiz hedefler var. Halen o BIST 30'un içinde bulunan medar iftarımız dediğimiz şirketlerimizin bilançolarının güzel gelmesini beklediğimiz durumlar var. Ama şöyle bir bakıyoruz da oluşmamış, olgunlaşmamış bir şey var arkadaşlar. Hani beğendiğimiz şirketleri hani sigara parasıyla biriktiriyoruz. Hani maaşımızın belli bir kısmıyla biriktiriyoruz. Hani buradan da sık sık paylaşıyoruz. Ya bu şirket şuralara gider, buralara gider. Bakın bedelsiz sermaye arttırımı yaptı. Bakın diyoruz işte Froto şöyle ihracatı var, böyle ihracatı var ama işte son dönemde otomotiv sektöründeki çalkantılı durum. Hani satışların düşmesi, karlılığın düşmesi, ihracatın düşmesi diyoruz. Ama bu hep böyle sürecek değil ya, değil mi arkadaşlar? Fibonacci'mizi çizdiğimizde şöyle bir Ford'a baktığımızda 0.236 bölgesinden dönmüş. Şimdi altın oranda bekliyor. Oralarda acaba toparlanıp tekrar tarihi zirvelerine bölünmüş haliyle 120 TL'lere gider mi diyoruz. İhracatı güçlü diyoruz. Uzun vade yatırım yaparız diyoruz. Ama bir taraftan da gerek faiz durumu, gerek bizim içerideki belirsizlikler halen ya bir duralım, bir bekleyelim, bir gidişata bakalım. Acaba aşağıya geri sarkar mı? Acaba daha güzel alım fırsatları verir mi diyoruz. Bir taraftan da ihracat oranı yüksek BIST 100 şirketlerin arasında Froto'yu da görüyoruz. %78. Pasifik Eurasya'nın %98. Hani bunu saymayalım diyelim. Hani yeni sayılabilecek bir halka arz, daha kendini kanıtlamadı diyelim. Türk Hava Yolları, Borusan, Kocaerçelik, Çimsa, Arçelik, beyaz eşya sektörü. Arçelik, Vestel beyaz eşya görüyorsunuz değil mi? Ne dayaklar yedi. Ya bizim içerideki sıkıntıların yanında Avrupa'da da alım gücünde düşüşler var. Enflasyonist ortam var. Orada da halen toparlanamadı bir şeyler. Ama bu toparlanma sürecinde acaba işte toparlanır toparlanmaz mı alım yapılacak? Acaba iyiye gidişat kokusunu alınca mı başlayacak? Değil mi? Bakın Fitch'ten haber geliyor. İşte bizim faizimiz yıl sonunda enflasyonumuz %30'lara kadar düşer. İşte Dünya Bankası diyor ki işte Türkiye'nin büyüme oranı %2.6'dan 3.1'e çıkardık diyor beklentilerimizi. Bu beklentilerin yükselmesi bu şirketlere yaramayacak mı? Vestel, Agrotech, Enka İnşaat.
Çoğunlukla bu Rusya-Ukrayna savaşında çok etkilendi değil mi Enka İnşaat? Ama halen kasasında milyarlar var. Astor, Otokar, Yeoteknoloji, Oba, Pegasus, Şişecam. Deme bize Şişecam dersiniz, biliyorum biliyorum, evet. Dönemsel şirketler arkadaşlar. Şişecam durur durur durur, 3 sene durur, 5 sene durur. 6. sene öyle bir çıkar ki o 5 senenin 2 katına çıkar. Çıkacağının da 2 katına çıkar. Vardır o tavşandan çıkan, şapkadan çıkacak tavşan. Alarko, Karsan, Sasa, yorum yok. <laughs> Aksen, Tekfen. Yani şöyle bakıyoruz da şurada ihracat oranı yüksek BIST 100 içinde bulunan şirketler arasında yani benim bile gözüme iliştiği, şurada 20 tane şirket varsa 15 tane şirketin arasında 5 tanesi benim bile hoşuma gidiyor. Hani son dönemde büyük dayak yedik. Son dönemde büyük darbe yedik. Halen yiyoruz. Halen ya acaba ne zaman toparlanacağız? Acaba istediğimiz hedeflere ne zaman gideceğiz? Acaba mı? Ya şu ihracat oranı yüksek şirkete mi yatırım yapsak? Sermayesi düşük şirkete mi yatırım yapsak? Piyasa değeri düşük şirkete mi yatırım yapsak? Kademeli mi alsak ya şunu satıp bunu mu alsak? Bunu satıp bunu mu alsak? Yok kardeşim faize mi gelsek? Halen yıl sonuna kadar önümüzde %30 en az faiz var değil mi? Garanti orada para var değil mi? Bunu düşünen de çok kişi var. Bekleyelim bakalım. Bekleyelim nasıl olacak. İhracat oranı yüksek şirketlerde gözümüz iyileşiyor. Bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.